Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinin güzelliğinden gelir. İyi değilim demek ne haddimize, şükürler olsun her halimize. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum zanneder. Uzaklık deyip dert ettiğin nedir ki sevgili? Biz Yaradan'ı görmeden sevmedik mi?